Merhaba, adım Deniz Ediz. Ee, e, Makko Kadın Girişimci ve Kooperatifinde e, arkadaşlarla beraber e, bir kermesteyiz. E, yaptığım işten bahsetmek isterim. Benim bu elimdeki Gördüğü yapılmış olan işler Unutulmaya yüz tutmuş geleneksel bir El sanatı yörük ve Türkmen kültürü Şu anda çok az Kişinin bildiği bir iş Zor Anadolu köylüsünün Kadınlarının yaptığı geleneksel Bir iş kartlarla tek tek dokunan Bir iş yurt dışında Yabancı ülkelerde de Onlarda da var bu kart dokuma çarpan Adı, adı da çarpan adı okuma. Ee, geliştirmişler, e, yaygınlaştırmışlar. E, ben de dedim ki kendi kültürümüzü biz niye e, e, öğretmeyelim ve yaygınlaştırmayalım. E, burada açtığım stand eğitim amaçlı açtım. E, i̇stekli olursa öğretebilmek amaçlı ve bu e, güzel sanatımızı her yerde kullanabildiğini göstermek istedim. Mesela bu e, spor ayakkabının bağcığı olarak e, kullanabiliriz bakın bir telliğin üzerinde kullandım. şapka kenarlarında kullandım. spor ayakkabı bağcığı olarak yine kullandım. E, Anadolu'da Atlarda, develerde, eşeklerin üzerinde veya çocuk bağlamada, e, e, her türlü e, çadır bağlamada yapılmış e, renk renk desen desen olan motiflerimizi güncele uyarlayarak e, kemerlerde, çanta saplarında, bakın Anadolu deseni, çanta saplarında, e, şu da bir Anadolu desenidir. E, mesela bu da e, orijinali. Çarpana dokumanın orijinali. Bu şekilde bileklik olarak kullanarak kendi kültürümüzü taşımak, tanıtmak ve yaygınlaştırmak amaçlı burada bulunuyorum. Yapım şekli de öğrenmek isteyen olursa tabii Makka Kadın Kooperatifine müracaat edebilirler. Workshoplar, atölye çalışmaları yapabiliriz. Kurslar açabiliriz. Bu güzel kültürümüzü yaygınlaştırmamız, gençlere öğretmemiz gerekir. Gençlik kamplarında eğitim verebiliriz. Bakın böyle kartları, eşimin yardımıyla böyle kartları yapıp, sonra kartlara ipleri dizip, belimize bağlayıp bir mengene masaya mengeneyi koyup, sonra belimize bağlayaraktan bunları tek tek dokuyoruz.